Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim.
Oh!
Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mira haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor. Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağına oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim.
Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala. Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu yana ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Julie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipopu bana ver. Ona nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım.
Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır, olmuyor. Alex, ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mina, hemen lollipopumu geri ver. Lütfen, onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala, çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie, bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex, görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Ee, Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eylemek için bir sebep yok Mina.
Okay.
Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex, bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Julie? İğrenç. Ödeştik artık Alex. Sanırım biz challenge'deyiz. Ayrıca pastalarla. Ben başlıyorum. Pastamı hangi lezzetin tamamlayacağını bilmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, bu çarkıfelek sonsuza dek dönebilir. Ama kimse onu kendim durdurmamı engelleyemez. Her şeyin adil olması için gözlerimi kapatacağım. What? Ne? Wasabi mi? Ama o kadar güzel şeyler hayal ettim ki. Mia, çevirme sırası sende. Umarım en azından şanslı olurum. İşte bu, evet. Ama eğer ok arasındaysa hiçbir şey almayacağım mı? Yanılmışsın, hepsine sahibim.
Okay.
Ve en güzel yanı pastayı süsleyip daha da lezzetli hale getirebilirim.
Nutella'yı seviyorum. Ama pastanın üzerine eşit olarak yayılmasını nasıl sağlarız? Tabii ya.
Hey! Oh.
Ne yapıyor? İnşaat aletlerinde yardım aramamız gerekiyor. Spatula bana yardım etmesi gerekiyor. İştah açıcı görünüyor. Keşke bu pastayı da deneyeseydim.
Awesome!
Ve hepsi bu kadar değil. Şimdi çikolatayı güzelce pastanın üzerine yayacağım.
Hmm.
Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ve şimdi ise çikolataya geçebiliriz. Ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Ve sonra işe koyulabiliriz. Vay canına. Boyutlarda hata yapmamak çok önemlidir. Bu yüzden önce her şeyi bir mezura ile ölçmek önemlidir. Her şey boyut olarak mükemmel bir şekilde eşleşti. Kate, sen ne bekliyorsun? Hala bir sürü wasabin var. Evet, öyle. Aa, çok keskin ve acı kokuyorlar ama cesur olduğumu kanıtlayacağım. Ondan korkmuyorum ve bunu kanıtlayacağım. Geriye kalan tek şey wasabi pastanın üzerine dağıtmak. Bunun için spatula kullanabiliriz. Sanırım Mia buna karşı olmayacaktır. Vay canına, burada biraz Nutella kalmış. Hazır. Ve tabii ki spatula'yı yıkamaya gerek yoktur. Onu Mia'ya geri atsam daha iyi olur. Böylece inanılmaz derecede lezzetli pastası biraz acı olacak. Ah, neden bu yeşil olmuş? Hey Kate, nasıl utanmıyorsun? Hey, ya nasıl cüret edersin? Ya sen gözüme girseydin? Neyse, konuşmayı kes, yemek zamanı. Görünüşe göre Kate aklını kaçırmış. Bana şans dileyin.
Ew, gross!
E nasıl? Lezzetli mi? Ben de denesem iyi olur. İçimden bir ses bunun lezzetli olacağını söylüyor. Haklıydım. Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir pasta yememiştim. Ah, duramıyorum. Bu gerçekten çikolata bombası. Of, çikolata bombası. Ama benim pastam değil. Gerçek bir yangın resmen. Neyse, yemeliyim. Ah hayır, haklıydım. Yanıyorum. Yardım edin.
Ah, biraz daha gerekiyor. Dursana. Hadi. Başkasının aldığı için ceza çarkı seni bekliyor. Bundan daha kötü olamaz artık. Aa, hayır olabilir. Yumurtadan nefret ederim. Hak ettiğin de bu zaten. Başkasının yemeğini çalmamalıydın. Sanırım yumurtaları pastanın üzerine koyman gerekmiyor. Böyle sadece kafanda olsa tamamdır. <laughs> Berbat, ıslandım. İğrenç. Lezzetli olacak. Mia uyuyor musun? Hadi döndür. Yaşasın, şeker aldım.
Awesome!
Ben ne alacağım peki? Köpek maması mı? Ama ben hiç köpek değilim ki. Ama onu yemen gerekecek. Ama beni lezzetli bir sürü şeker bekliyor.
Hey! What? Awesome!
Hiçbir zaman köpek maması denememiştim. Belki aslında lezzetlidir ama açamıyorum. Aa, bunca zamandır burada özel bir yer vardı.
Oh no!
Evet, bu yemeğin kokusundan midem bulanıyor. Ama ben şekerlerimi çok seviyorum. Çok ekşiler ve çok lezzetli. Tatlı pastanın üzerinde tam iyi olacaklar. Harika. Güzel oldu.
Awesome!
Tamamdır, tadına bakalım. Ekşi bir şey hissediyorum. Çok lezzetli. Ha, bayıldım.
Hooray! What?
Kate, bana bakmayı bırak. Yemeğini ye hadi. Eğer paketten dökersen fazla olur. Sanırım bir eli yeterli olacaktır.
Awesome!
İşte bu kadar. Hiç de bile. Hepsini dök. Ya neden bu kadar içinde öfke var?
Oh no!
Mutlu musun şimdi? Şimdi pasta değil de bir kase mamam var. Umarım bu yemekten kusmam.
Oh. P U.
Ay, çok kötü. Köpekler bunu nasıl yiyor? Ha, ne yapıyorsun? Merhaba canım benim. Tam zamanında geldin. Bir sürü mama var. Neler oluyor? Nereden geldi bu köpek? Aa, onlara alerjin var. Git buradan, defol. Ah, sen gerçekten çok kızgınsın ve öfkelisin. Neyse, köpek başarıyorsa ben de başarırım. Ah, hayır, başaramam.
Ya niye ağlıyorsun? Benim şekerlerim de çok ekşi. <laughs> Yüzünü görmeliydin. Maalesef telefonum çok uzakta. Senin fotoğrafını çekseydim iyi olurdu. Tabii ya, böyle kalmışken ben köpeği çağıracağım ve o yiyecekleri yiyecek. Afiyet olsun bebeğim. Yine mi köpek var burada? Kate, yine kuralları çiğnedin ve sana düşen şey yemedin. Ceza zamanı.
Oh no!
Aa, belki de bunu yapmamalıyız. Yapmalıyız. Tamam, mecburum. Hayır, makyajımı mahvedecek. Ama eğlenceli olacak. Aa, hemen yıkanmam gerekiyor. Bence sana çok yakıştı. Berbat. Vay canına, burayı sevdim. Yemeği ilk açmak istiyorum. Vay be, Kinder sürpriz. Sende ne var? Bakalım. Bende de aynı şey. Ne kadar tuhaf. Aynen. Bu bir şekilde şüpheli bir şey. Bir şeyden memnunum. İkimiz de şanslıyız. Çikolataya bayılırım. Bence bu en iyi tatlı. Ambalajı nereye attığına dikkat et Suzy. Bana geliyorlar. Kusura bakma, yemeğime fazla kapıldım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, içinde şeker var. İşte bu. Onları hemen ağzıma dökmeliyim. Tanrım, bu ne kadar lezzetli. Çikolatayla çikolatanın mükemmel kombinasyonu. Ben takviye istiyorum. Vay canına. Bu yumurtada jelibon var. Hoşuma gitti. Her seferinde yeni bir hoş sürpriz. Umarım burada da iyi olur. Bakalım. Şimdilik zevk almaktan beni rahatsız etme. Vay canına, çikolatalı şeker. İşte bu. Çok iyi. Her seferinde daha keyifli sürprizler var. Neden bakıyorsun? Tamam, haklısın. Bunu yapmanın zamanı geldi. Iy, ne? Bu ne böyle? Gerçekçi yumurta mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Sence hepsi bu mu? Hayır, sonuna kadar ye. Umarım burada başka bir şey vardır. Bunu tekrar yaşamak istemezdim. Aa, hayır, yine. İğrenç. Yumurtalardan nefret ederim. Her şey çok açık. Birisi büyük ölçüde şanssızmış. Bak, bende yeni şekerler var. Gerçekten çok havalı. Bu arada aklıma bir şey geldi. Onları atabilirim ve ağzımla yakalayabilirim. Bana da versene. Ay, ne kadar acı verici. Sadece hayır diyebilirdin. Benimle dalga geçmeyi bırak, bu komik değil. Sanırım sizden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Ona gerçek bir yumurta koymam gerekiyor.
Gözlerindeki kıskançlığı görebiliyorum. Artık kabullenmelisin. Aha, bu ne böyle? Bu hiç çikolata gibi değil. Iy, iğrenç. Bunu sen yaptığını biliyorum. Neden bana tükürdün Suzy? Hepsi bu kadar değil. Tadına bak. Biliyor musun ne var? Sorun değil. Benim parlak bir planım var. Bence bu kıyafet bana çok yakışıyor. Ne planladığını anlamıyorum. Ben lezzetli yumurtalar yapacağım. Beni hala kıskanacaksın. Ah evet, ne kadar güzel kokusu var. Git buradan Suzy, sana vermeyeceğim. Bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyordum. Ama korkarım ki yemeğini asla tadamayacaksın. Buna engel olacağım. Ne yapıyorsun Suzy? Hayır, omlet yüzüme doğru düştü. İşte yeni yemekler geldi. Hadi bakalım kim başlayacak? Evet, ben olacağım. Aa, vay canına, kola. Şanslısın, bakalım bende ne var? Yine kola var, harika. Sanırım bu şişelerden biri çikolatalı. Ne kadar tuhaf, açamıyorum. Aa, belki dişlerimle başarabilirim. Vay be, çikolata, şanslıyım. Harika. Belki bende de çikolata var. Hayır, bu sıradan bir kola. Ama daha az lezzetli olmadı. Acaba şişemin içinde ne var? Gerçekten boş mu? Evet, yaşasın, çikolata dökülüyor. Bu tam olarak hayal ettiğim şeydi. İnanılmaz bir tat, duramıyorum. Tüm iyiliklerin bu kadar çabuk bitmesi üzücü. Kendini görmeliydin Suzy. Yıkanman gerekiyor. Vay canına, üzerimde bir sürü çikolata var. Hepsini yiyebilirim. Ne yapıyorsun? Bu hiç hoş değil. Umurumda değil. Önemli olan benim için lezzetli olmasın. Tamam, burnuma ulaşamıyorum. İşte böyle daha iyi. Bravo Suzy. Şişeyi tamamen unutmuşum. Onu da yiyebilirim çünkü o çikolatadan yapılmış. Tabii ya, bu çok lezzetli. Bitene kadar durmayacağım. Ya bana da en azından bir parça bırak, denemek istiyorum. Ağzım sulandı. Ne istiyorsun? İsteme bile. Bu numara benimle geçmeyecek. Ama biz arkadaşız. Neyse ki kendi kolam var. Sanırım benimle paylaşabilirsin. Haklısın, neden olmasın? Bak içinde ne var? Ne? Nerede? İşte burada aptal şey. Seni kandırdım Suzy ama sen inandın. Bu haksızlık. Bunu yapamazsın. Bunu böyle bırakacağımı mı sanıyorsun? Hiç de bile. Bakalım bende ne var? Mentos var. Bence bu çok yararlı. Hepimiz onu kolaya koyarsak ne olacağını biliyoruz. Vay canına, bak orada ne var? Önemli olan dikkatini dağıtma. Benim önemli bir işim var. İşte bu kadar, bitti. Hiçbir şey göremedim Suzy. Ah, neler oluyor? Kola neden yüzüme çakıyor? Ha, hayır. Durum kontrolden çıktı.
Devam ediyoruz. Seve seve. Gözlerime inanmıyorum. Bu acı biber. Ben de bunu beklemiyordum. Sen başla. Hayır, sen başla. Bu sefer senin tadına bakmalısın. Hayır, ben istemiyorum. Sen ye. Tamam, öyle ısrar ediyorsan o zaman ben olacağım. Vay canına. Ne hoş bir tadı var. Bu çikolata. Çok şanslıyım. Boşuna denemeyi istemedim. Bir saniye. Yani bende gerçek biber var mı? Olamaz. Keşke seninle paylaşabilemem. Çok küçük bir porsiyon. İşte son dilim. Evet, bu çok lezzetliydi. Şimdi senin sıran. Ama ben korkuyorum. Acıdan nefret ediyorum. Ee, biberini neden bana attın? Sadece seni biraz korkutmak istemiştim. Ben zaten korkuyorum. Bana bunu yemeye zorlama. Acıma konusunda baskı yapmayı bırak. Hadi, hadi ama.
Come on!
Haklısın, bu işi çabucak bitirsek iyi olur. Bana şans dile. Vay be, hiç de acı değil. Hoşlandım bile. Hazır. Dikkatli ol, tam alnımdan vurdun. Aa, hayır, kendimi acı hissediyorum. Ah, görünüşe göre birileri sonuca varmak için acele etmiş. Bence biraz daha ateş eklemeliyiz. Al, iç şunu. Teşekkürler. Şu an suya ihtiyacım var. Ah hayır, bu tabasco. Yine beni kandırdın. Yardım edin. Uzaya uçuyorum. Vay canına, burası çok güzel. Ama kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ah, iyi uçuşlar Suzy. Olamaz. Şimdi düşeceğim. Kurtarın. Ah, beni yine düşürdün. Üzgünüm, kazara oldu.